Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlıların temel bileşikleri serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz nükleik asitler. Şimdi arkadaşlar nükleik asitler dediğimiz zaman nükleik asitlerin yapı taşı nükleotitlerdir. Her molekülün bir yapı taşı vardır değil mi? Tekrar edelim. Karbonhidratların glikoz, fruktoz, galaktoz, yağların yağ asidi gliserol, proteinlerinde neydi? Amino asitlerdi. Şimdi arkadaşlar nükleik asitlerin yapı taşları da nedir? Nükleotitlerdir. Şimdi bir nükleotite bakacak olursak azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve ne vardı arkadaşlar? Bir organik fosfat vardı. üç molekülden meydana geliyor. Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, inorganik fosfat. Zaten bakın bu inorganik bir beşi mineral değil mi? beş karbonlu şeker, adı şeker karbonhidrat. Azotlu organik baz ne proteindir ne yağdır. Kendi başlı başına bir yapı taşıdır arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Yani nükleotitin yapısında protein var mıdır? Yoktur. Karbonhidrat var mıdır? Evet, beş karbonlu şekerden dolayı nedir? Vardır. Şimdi azotlu organik baz ve şeker arasındaki bağ glikozit bağı. beş karbonlu şekerle inorganik fosfat arasındaki bağ ester bağı. Tamam mı? Azotlu organik bazlara bakacağız. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil. Bak bu şekiller bize lazım. Niye lazım olduğunu D N A anlatırken zaten fark edeceksiniz. Şimdi adenin ve guanine pürin, sitozin, timin ve urasile de pirimidin deniyor. Bak iki halkalılara pürin, tek halkalılara pirimidin ne yapıyor? Deniyor. beş karbon şeker iki tane riboz ve deoksiriboz. Tamam mı? Buraya kadar olan azotlu organik baz ve beş karbon şekerden meydana gelen bu yapıya nükleozit, inorganik fosfatı da içine katarsak ne olur? Nükleotit ne yapar? Meydana gelir. Nükleotitler taşıdıkları baza göre isimlendirilir. Ne demek bu? Yani ee, nükleotitler taşıdıkları baza göre isimlendirilir. Yani adenin bazı varsa yapısında ismi adenin nükleotidi. Guanin bazı varsa adı guanin nükleotidi. Sitozin bazı varsa adı sitozin nükleotidi. Anlaştık. Şimdi nükleik asitler taşıdıkları şekerlere göre isimlendirilir. Bak nükleotitler baza göre, nükleik asitler şekere göre. Şimdi arkadaşlar D N A ve R N A var. D N A'da deoksiribonükleik asit yani deoksiriboz şeker var. R N A ribonükleik asit yani yapısında ne var? Riboz şekeri var. Şimdi deoksiribonükleik asit D N A ile başlayalım. D N A'nın en büyük görevi hücreyi yönetmektir. Kalıtım materyali yani bütün bilgilerimiz bizim nedir? D N A'da şifrelenmiş haldedir. Hücre bölünmesini kontrol eder. Protein sentezini kontrol eder. Deoksiriboz şekeri vardır yapısında. Çift zincirli bir yapıdadır. Adenin karşısında her zaman timin, guaninin karşısında her zaman ne gelir? Sitozin gelir. Bak adeninle guanin pürin, timinle sitozin pirimidin. Adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı, guanin sitozin arasında üçlü hidrojen bağı. Şekil dedik, önemli dedik ya. Bak burada iki köşe var, iki tane. Burada üç köşe var, üç tane hidrojen bağı nedir? Vardır. Şimdi bakın arkadaşlar, adenin artı guanin eşittir sitozin artı timine mi?
Evet, çünkü adenin kaç tanesi o kadar timin var. Çünkü karşılıklı geliyor. Guanin ne kadar varsa o da sitozin. Çünkü onlar da karşılıklı geliyor. Adenin artı guanin eşittir sitozin artı timine mi? Timine. Bak buradan bir çıkartılan formül var. Siz bunu bilseniz yeter. Ne yapıyorlar? Her tarafı şöyle diyeyim. Her tarafı adenin artı guanine ya da şuraya diyeyim. Adenin artı guanine, buraya da adenin artı guanine bölerseniz sitozin artı timin bölü adenin artı guanin eşittir kaça olur? bire olur. Ya da şuraya arkadaşlar sitozin timine, buraya da sitozin timine bölerseniz adenin artı guanin bölü sitozin artı timin eşittir. Neye eşit olur? bire eşit olur. Bak bir de şunu dikkat ediniz çekiminizin. Adeninle guanin pürin, sitozinle timin pirimidin mi? Pirimidin değil mi? Bunlar birbirine eşit. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane çıkmış Ö S Y M sorusu var. yedi yüz üç, sekiz yüz üç, üç yüz yedi rakamlar hatırlamıyorum. Böyle küsuratlı rakamlar verilmiş. Tamam mı? Siz buradan bütün işlemleri yaptığınız zaman soruyu çözebiliyorsunuz. Sorunun cevabı da şunu istiyor. Pirimidinlerin pürinler oranı nedir? Ee, burada siz bütün bu bilgiye ihtiyacınız yok ki. üç yüz üçler, yedi yüz sekizler, bunlara hiçbir ihtiyacınız yok. Siz şunu biliyorsunuz. Pürinler, pirimidinler bir D N A eşittir. Yani cevap nedir? birdir. İşlemi yaparsanız da sonuca ulaşabiliyorsunuz. Ama on beş dakikanızı alıyor. E bu bilgiyi verdiğiniz zaman otuz saniyede soruyu ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz arkadaşlar. D N A sarmal yapıdadır. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Bu sarmal yapıda olmasının sebebi de zincirlerin birbirine ters olması. Watson Crick kardeşler çift sarılı modeli ileri sürdüler ve daha hala da şeyini devam ettiriyor yürürlükte. Şöyle bir D N A'mız var. İşte sarmal yapıda. D N A'mızın yapısı da şu şekilde çıkıyor. Santral dogma. Şimdi D N A'nın D N A kendini şey yapması, üretmesi, replika ismini duymuşsunuz değil mi? Taklit. Yani D N A'nın T N A'yı üretmesi, kendi kendini sentezlemesi replikasyon deniyor. D N A'dan m R N A üretilmesine transkripsiyon yazılım, m R N A'dan ribozomda protein sentezlenmesine translasyon okuma ne yapılıyor deniyor ve protein ne yapılmış oluyor? Üretilmiş oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burası protein sentezi, burası replikasyon. Bir hücre ya replikasyon yapar ya protein sentezi yapar. İkisini aynı anda ne yapamaz? Yapamaz. Bunu da kafanızın bir kenarına yazın. Bakın arkadaşlar, bunlar glikozit. Bunlar fosfat şeker. Şurada nedir? Fosfodiester bağıdır. Ribonükleik asit R N A. Tek zincirlidir arkadaşlar. Protein sentezini gerçekleştirir. D N A tarafından sentezlenir. Ribozom, kloroplast ve mitokondride bulunur. üç çeşidi vardır arkadaşlar. Ribozom, kloroplast ve mitokondride bulunur. Ribonükleik asit, R N A. Mesajcı R N A, taşıyıcı R N A, ribozomal R N A. Mesajcı R N A gördüğünüz gibi bir zincir üzerinde dizilen Nükleotitlerden meydana geliyor. Bu taşıyıcı R N A bak bu da bir zincirdi bak. Çift zincir yok bak burada. Bir zincir var. Ve zincir doluyor, dolaşıyor, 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 dolaşıyor. Tekrar aynı yerine geliyor. Tek bir zincir. Ama burada tabii bu zincir bu şekilde durmasının neler var? Burada hidrojen bağları var. Ribozomal R N A'ya geldiğimiz zaman ribozomal R N A, R N A ve proteinin birleşmesiyle meydana geliyor. Bunun etrafında bir hücre zarı var mı? Yok. Şimdi mesajcı R N A tek zincirli, tRNA tek zincirli, ribozomal R N A tek zincirli. mRNA D N A'dan aldığı bilgiyi ribozoma götürür. tRNA aminoasitleri ribozoma taşır. Zaten ribozomun yapısına katılır ribozomal R N A. Bak üç nükleotitten meydana gelen üçlü yapıya burada kodon. Kodona uygunluk gösteren tRNA'daki yapıya antikodon diyoruz. Antikodon diyoruz. Hidrojen bağı burada yoktur. Burada hidrojen bağı vardır. Burada da hidrojen bağı nedir? Vardır. Burada da hidrojen bağı vardır. Arkadaşlar bu konuyu zaten protein sentezi anlatırken tekrardan orada ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Şimdi gelelim A T P, adenozin trifosfat. Adenozin trifosfat adenin bazı, riboz şekeri ve üç fosfattan meydana gelen bir yapıdadır. Adenin ile riboz şeker arasında glikozit bağı, riboz şekerle ilk fosfor arasındaki ester bağı, bunlar da yüksek enerji bağları ne yapıyoruz diyoruz. Adenin artı riboz şeker adenozin, adenozin artı bir fosfat adenozin monofosfat, adenozin artı iki fosfat adenozin difosfat, adenozin artı üç fosfat da adenozin trifosfat. Yani A T P molekülümüz ne yapmış oluyor? Meydana gelmiş oluyor. A T P su ile ne yapar? A D P'ye dönüştürülür. Fosfat açığa çıkar ve serbest enerji açığa çıkar. Tekrar serbest enerjiyi fosfatla A D P'ye katarsanız A T P oluştu. A D P'ye katarsanız A T P oluştu. Buna da ne deniyor? Fosforilasyon deniyor. Bu şuna benziyor. Şimdi bir kavanozunuz var. Kavanozun kapağı var. Kavanozun kapağını açtınız. İçerisine enerjiyi doldurdunuz. Kapattınız. Ne oldu? A T P oldu. A T P'nin yani kavanozun kapağını açtınız. Enerji açığa çıktı ve A T P ne yaptı? Atmosfer, A T P ortama ne yapılmış oldu? Verilmiş oldu. Anlaştık mı? Buradaki olay budur. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canlıların temel bileşikleri bitti. İnşallah bir dahaki derste hücrenin yapısıyla ne yapacağız? Devam edeceğiz. Bir dahaki derse kadar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.